Sayın Barut.
Sayın Başkan, Adana'nın Karataş ilçesi on beş deniz mili açıklarında Yunanistan bayraklı bir tanker ile Türk bayraklı bir balıkçı teknesi çarpıştı. Maalesef bu elim kazada teknede bulunan balıkçılarımızdan dördünün cansız bedenine ulaşıldı. Kayıp olan birinin ise arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Üzüntümüz çok büyük. Kaybettiğimiz balıkçılarımıza Allah'tan rahmet, kederli yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyoruz. Bölgemizde ilk kez böyle bir kazanın yaşandığı belirtiliyor ama bir daha yaşanmaması için de önlem alınması gerekiyor. Çünkü Karataş'ta balıkçılarımız böyle bir riskin bulunduğunu sürekli söylüyorlar. Balıkçılık yaparak geçimini sağlayan yurttaşlarımız açıktaki büyük gemilerin bazen balıkçı teknelerini fark edemediğini, bu nedenle de her an bir felaket yaşanabileceğini ifade ediyorlar. Açıkta çapa atıp dinlenen, ağını toplayan, avda bulunan balıkçılarımızın zarar görmemesi için yetkilileri, uzmanları ve balıkçıları dinleyerek etkin önlem